Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cemal Gemci, Ostim Teknik Üniversitesi öğretim üyesiyim. Bilişim Derneği'nin yeni yönetim kurulu üyesiyim. Cyberverse Teknoloji'nin genel müdürüyüm, kurucusuyum. Bir de melek yatırımcılığım var benim. Böyle bir farklı farklı şapkalarım var diyeyim. Bizim yaptığımız iş nedir? Bizim şirket olarak yaptığımız iş bilişim güvenliği, siber güvenlik konusunda çalışıyoruz. Governance Risk Compliance dediğimiz GRC veya Türkçe yönetim, yönetişim, risk yönetimi ve uyum yazılımları geliştiriyoruz. Onları satmaya çalışıyoruz. Danışmanlık çok yaptık. Artık danışmanlık yapmıyoruz. Sadece ürün satıyoruz gibi. Üniversitede üniversite akademik tarafı devam ediyor. Bu etkinliği TBD şapkasıyla bu etkinliği söylesek bence bayağı güzel bir etkinlik oldu. Etkinliğin teması zaten işte yapay zekanın getirdikleri vesaire konular gerçekten daha yeni alışık olduğumuz konular. Yani bundan işte az önce hocamızın, Murat Hoca'nın yaptığı sunumda işte bu işin başlangıcı 2017 diyor. 2017'den bu yana baktığınız zaman 7-8 yılda çok yol kat edilmiş. Çok çok fazla hızlıya ilerlendi. Daha da aynı hızda, belki daha da katlanarak hızlı gidecek. Onun için özellikle yapay zekanın güvenlik tarafındaki getirdikleri tehditleri, zafiyetleri vurgulanması adına bu etkinlik çok çok başarılı oldu benim için. Katılım da çok iyiydi. Türkiye'mizin hani bu konudaki bazı geri kalmıştır demeyeceğim. Yavaş gidişinin bazı nedenleri var. Bizde çok büyük veriler yok maalesef. Onun için kendi modelimizi çok üretemiyoruz. Ama bir modeli alıp eğitebiliriz. İşte onları yapabiliriz. İnsanları siber güvenlik konusunda farkındalık yarattırabiliriz. Yani yapay zeka, işte herkes kolayına geliyor, ChatGPT'yi açıyor. Bugün şu nasıl olacak, şöyle olacak, böyle olacak sorular. O da internetten toparlayıp getiriyor ama o mutlaka bir yerde bir etki bırakıyor. Özellikle kurumsal tarafta bunlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Bugünkü etkinlikte zaten tema buydu. Sabah da o işlendi, öğleden sonra da o işlendi. Bence gayet başarılı bir etkinlik oldu.
Peki gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Gençlere tavsiyem aslında çok basit. Kitap okuyacaklar. Bu işin kuralı bu. Kitap okuyacaklar. Her gün yarım saat bir kitap okuyacaklar. İki yabancı çalışacaklar. Bir yabancı bilmeyen yok artık.
Okumak başka bir şey yok. Bir de çalışacaklar. Ha ben şimdi üniversitede hocalık yaparken ya öğrencimiz çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor. Yani hani ya diyorum bak bilgisayar mühendisi olacaksınız. Bunu öğreneceksiniz. En temel konular öğreneceksiniz. Bak ben sektörden gelen bir hocayım. Hani bak şunu öğretiyorum, anlatıyorum, sorarım diyorum. Gene de çalışmıyorlar. Ne diyeyim yani? O zaman böyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.